Merhaba arkadaşlar. Bugün konumuz simetri dönüşümü. Bir şeklin bütün noktalarının bir noktaya veya bir doğruya göre eşit uzaklıkta görüntülerinin alınması ile oluşan bir dönüşümdür. Düzlemde bir P noktasının M noktasına göre simetri P üstü noktası olsun. M noktasına simetri merkezi denir ve S M ile gösterilir. Düzlemde bir D noktasına göre simetri dönüşümü yapılırsa bu doğruya simetri ekseni denir ve S D ile gösterilir. Şimdi arkadaşlar bir P noktamızın M noktasına göre simetrisini aldığımızda eşit uzaklıkta bir P üstü noktası olacaktır. Bu durumda M noktası bizim simetri merkezimiz olacaktır. Aynı şekilde P noktasını bir D doğrusuna göre simetrisini aldığımızda ise yine eşit uzaklıkta olacak ama şöyle bir şartımız daha var. Bu iki doğru birbirine dik olması da gerekir. Yani eşit ve dik uzaklıkta olacaktır. Burada da D doğrusu bizim simetri eksenimiz olmuş olacaktır. Şimdi bir noktanın başka bir noktaya göre simetrisini alırken noktanın koordinatlarını nasıl buluyoruz bakalım. A noktasının B'ye göre simetrisini aldığımızda eşit uzaklıkta bir A üstü noktasını elde edeceğiz. Burada dikkat ederseniz A, A üstü doğru parçasının orta noktası B noktasıdır. O zaman A üstü noktasının koordinatlarını orta nokta mantığıyla bulabilirim. Nasıl yapıyorduk bunu arkadaşlar? Orta noktanın x'ini uçlardaki x'lerin toplamının yarısı şeklinde buluyorduk. Ya da orta noktasının y'sini uçlardaki y'lerin toplamının yarısı şeklinde bulabiliyorduk. Ya da arkadaşlar hatırlarsanız orantı yöntemimiz vardı. X'lere bakıyordum. Aralarındaki artma azalma miktarı, ondan sonraki gelen nokta içinde yine aralarındaki artma ve azalma miktarları eşit olacaktı. Y'ler için de aynı durum söz konusuydu. Bir örnek üzerinde görelim bunu arkadaşlar. A noktasının B noktasına göre simetriği y eşittir mx doğrusu üzerinde olduğuna göre m kaçtır? Şimdi A noktamız şurası olsun. A noktasının B'ye göre simetriği eşit uzaklıkta bir A üstü noktası olacaktır. Peki A'nın koordinatları bire, bire eksi bir. B'nin koordinatları ikiye üç. Orantı yöntemiyle yapalım arkadaşlar. Bakıyorum x'lere birden iki olmuş. Yani bir birim artmış. Eşit uzaklıkta olduğu için bir birim daha artacak. üç olur. Y'lere bakıyorum. Eksi birden üç olmuş. dört birim artmış. O zaman A üstünün e, y'sini bulurken de üçten sonra dört birim artacaktır. Yani yedi olacaktır. Peki sorunun devamına bakalım arkadaşlar. Simetri doğrusu üzerinde ise, yani bu nokta y eşittir mx doğrusu üzerinde olduğuna göre bu nokta bu doğruyu sağlaması gerekir. X yerine üç, y yerine yedi yazacağım. Yazalım arkadaşlar. yedi eşittir üçe. Her tarafı üçe böldüğüm takdirde üçler birbirini götürecektir. Buradan da m eşittir yedi bölü üç olacaktır. Peki devam edelim. Bir noktanın arkadaşlar eksenlere göre simetrisine bakalım şimdi. Bir noktanın eksenlere göre ve eksenlere ve orijine göre simetrisini alırken neye dikkat edeceğiz? A noktasının x eksenine göre simetrisini aldığımızda A üstü noktası olur. Bakın şekilde görecek olursam A noktasının x eksenine göre simetrisi eşit ve dik uzaklıkta bir A üstü noktası olacaktır. Dikkat edersek arkadaşlar aynı doğru üzerinde olduğu için x'i değişmez. Sadece y'si değişecektir. Eşit uzaklıkta olduğu için de y'nin sadece işareti değişecektir. Bu durumda A noktasının x eksenine göre simetrisi x'e eksi y şeklinde olacaktır. Peki A noktasının y eksenine göre simetrisini aldığımızda yine şekline bakacak olursak A noktasının y eksenine göre simetrisi eşit ve dik uzaklıkta A iki üstü noktası olacaktır. Yine aynı doğru üzerinde olduğu için y'si değişmez. Sadece x'i değişecektir. Eşit uzaklıkta olduğu için de x'in işareti değişecektir. Bu durumda eksi x'e y noktasını elde etmiş olacağız. Peki A noktasının orijine olan uzaklığını, şeyi, simetrisini bulduğumuz takdirde de yine eşit uzaklıkta bir nokta olacaktır. A üç üstü noktası ve bunun da koordinatları eksi x'e eksi y şeklinde olacaktır. Şimdi bir soru üzerinde bunu görelim arkadaşlar. A noktasının y eşittir, pardon, A noktasının y eksenine göre simetri y eşittir mx eksi üç doğrusu üzerinde olduğuna göre m kaçtır? Peki A noktasının y'ye göre simetrisini aldığımızda ne yapıyorduk arkadaşlar? Hatırlayalım. X'in işareti değişiyordu, y'si değişmiyordu. O zaman y'ye karışmıyorum. Eksi iki olarak yazıyorum. X'in de işareti değişeceği için eksi bir olacaktır. Peki bu nokta doğru üzerinde olduğuna göre arkadaşlar, bu nokta doğru üzerinde olduğuna göre doğruyu sağlaması lazım. Bu noktayı denklemde yerine yazıyorum. Yazalım. X yerine eksi bir, y yerine eksi iki yazıyorum. Eksi iki eşittir eksi m eksi üç. M'i diğer tarafa eksi iki de bu tarafa aldığım takdirde m eşittir eksi bir sonucuna ulaşacağım. Peki şimdi bir noktanın bir noktanın arkadaşlar y eşittir x ve y eşittir eksi x doğrularına göre simetrisini e, alalım ya da aldığımızda nasıl bir sonuca ulaşıyoruz bakalım. A noktasının y eşittir x doğrusuna göre simetrisini aldığımız takdirde x ve y'nin sadece yerleri değişir. Yani koordinatlarımız yer değiştiriyor. Peki A noktasının y eşittir eksi x doğrusuna göre simetrisini aldığımızda ise hem işaret hem de yerler değişecektir. Hatırlayalım. Y eşittir x birinci açıortay, y eşittir eksi x eksi x de ikinci açıortay doğrusu olarak geçiyordu. Şimdi arkadaşlar soru üzerinde görelim bunu. Soru üzerinde görelim. A noktası y eşittir eksi x doğrusu doğrusuna göre simetri y eşittir pardon y eksi x eşittir sıfır. Bu nedir? Y eşittir x doğrusu, yani birinci açıortay. Peki hemen bunun koordinatlarını bulalım. B noktasının koordinatları ne olacak? Y eşittir x'e göre simetri aldığımızda yerlerini değiştiriyorduk. üçe iki. Devam ediyorum. B noktasının y artı x eşittir sıfır. Yani y eşittir eksi x doğrusu. Bu da ikinci açıortay. Buna göre simetri aldığımızda ne yapıyorduk? Hem yer hem işaret değişiyordu. O zaman B noktasının y eşittir eksi x'e göre simetri C noktası. C noktasında koordinatları ne olacaktır arkadaşlar? Hem işaret hem de yer değişeceği için eksi ikiye eksi üç noktasını bulmuş olacağım. Peki sorunun devamında bize ne isteniyor arkadaşlar? B noktasının apsisi üç, C noktasının ordinatı eksi üç. Bunların toplamı benden isteniyor. üç ile eksi üçü topladığım takdirde sonucumuz sıfır olacaktır. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bir noktanın x eşittir a, y eşittir b doğrusuna göre simetrileri nasıl alınır bakalım. A noktasının x eşittir a doğrusuna göre simetrisini aldığımız takdirde arkadaşlar sadece x'ler üzerinde bir değişiklik olacaktır. Y'ye karışmıyorum. X'te de nasıl bir değişim söz konusu olacaktır? X eşittir a olduğu için bunu iki ile çarpıyorum. Noktanın x'inden çıkarıyorum. Yani iki a eksi x'e y noktasını elde etmiş olacağım. Peki y eşittir b'ye göre simetrisini aldığımda nasıl bir yol izleyeceğim? Aynı mantık burada da söz konusu olacaktır. Bu sefer x'e karışmayacağım. B'yi iki ile çarpacağım. Noktanın y'sinden çıkaracağım. Peki soru üzerinde görelim arkadaşlar. A noktasının y eşittir beş doğrusuna göre simetriyi hemen bulalım. B noktası olsun. Y eşittir beşte beş dediği için x'e karışmıyorum. Bunu iki ile çarpıyorum on. Noktanın y'sinden çıkarıyorum. on eksi ikiden de sekiz. O zaman B noktamızın koordinatları eksi bire sekiz. Peki sorunun devamında da diyor simetri doğrusu üzerinde ise, yani bu nokta x artı iki y artı c eşittir sıfır doğrusu üzerinde ise o zaman bu nokta bu doğruyu sağlaması gerekir. X yerine eksi bir, y yerine de sekiz yazdığım takdirde eksi bir artı on altı artı c eşittir sıfır. Bu durumda arkadaşlar c ne olacaktır? C eşittir eksi on beş sonucunu bulmuş olacağım.
Peki devam ediyoruz arkadaşlar. Bir noktanın bir noktanın herhangi bir doğruya göre simetrisini aldığımızda nasıl bir yol izlemiş olacağız? Burada arkadaşlar bu biraz e, uzun diğerlerine göre. Birkaç tane adımdan oluşuyor. Burada ilk yapmamız gereken husus şu. A noktasının doğruya göre simetriği eşit ve dik uzaklıkta bir B noktası olacaktır. A B'yi de bir doğru olarak düşünelim. A B ile D bir doğrusu birbirine dik. Dik doğruların eğimlerinin çarpımı eksi bir olduğunu biliyorum. D bir doğrusunun denklemi bana verileceğinden A B ya da D iki doğrusunun eğimini de bulabilirim. A noktasında koordinatları bana verilir. Bu durumda bir noktası ve eğim bilinen doğru denkleminden D iki doğrusunun da denklemini bulmuş olacağım. İki doğrunun da kesişim noktasından, kesişim noktasından C noktasının koordinatlarını bulacağım. Sonra orta nokta mantığıyla da B noktasının koordinatlarını bulmuş olacağım. Birkaç adımlı bir işlem söz konusu arkadaşlar. Şimdi soru üzerinde bunu görelim arkadaşlar. Bakalım nasıl oluyormuş. Şöyle bir sorumuz arkadaşlar. A noktasının A noktasının e, x artı y artı bir doğrusuna göre simetri olan noktanın koordinatları toplamı bizden istiyor. Arkadaşlar A noktasının, diyelim ki A noktası şurası olsun, üçe dört. Doğrumuz da şu olsun. X artı y artı bir eşittir sıfır. A noktasının doğruya göre simetriği eşit ve dik uzaklıkta başka bir nokta olacaktır. O da A üstü noktası olsun. Peki bu doğrumuzun eğimi arkadaşlar kaçtır? Ya da eğimi nasıl buluyorduk hatırlarsanız y'yi yalnız bırakıp x'in katsayısını alıyorduk. Bu durumda eğimimiz eksi bir olacaktır. Peki bu doğrumuzun eğimi eksi bir ise dik olduğu için A A üssü doğrumuzun eğimi de ne olacaktır? bir olacaktır. Çünkü eğimlerin çarpımı eksi bir olması gerekir. Peki bir noktası ve eğim bilinen doğrunun denkleminde nasıl buluyorduk? Bir noktada ben alıyordum x'ye ve eğim buluyorduk. Y, y'lerin farkı bölü x'lerin farkı şeklinde. Bu da bire eşit olacak. Düzenleyecek olursam arkadaşlar y eksi dört eşittir x eksi üç. Hepsini bu tarafa attığımızı düşünelim. X eksi y artı bir eşittir sıfır. İki tane doğrumuz oldu arkadaşlar. Bu iki doğrumuzun kesişimi B noktası olsun. Bu B noktasının koordinatlarını bulabiliriz. Nasıl buluyorduk hatırlayalım. Yok etme ya da e, ortak çözümden buluyorduk arkadaşlar.
Taraf tarafa topladığımızı düşünecek olursak y'leri birbirini götürür. iki x artı ikiye sıfır. O zaman iki x eşittir eksi iki, x eşittir eksi bir olacaktır. X eksi bir herhangi bir denklemde yerine yazdığım takdirde de y de sıfır çıkar. Yani B noktamızın koordinatları eksi bire sıfır oldu. Peki şimdi A noktamızın koordinatlarını bulabiliriz. Orantı yöntemiyle arkadaşlar üçten eksi bir olmuş. dört birim artmış. Pardon azalmış. dört birim daha azalırsa ne olur? Eksi beş olacaktır. Peki dörtten sıfır olmuş. dört birim azalmış. Yine dört birim daha azalacak olursa eksi dört noktasını bulmuş olacağız. O zaman A noktasının x artı y artı bir doğrusuna göre simetriği eksi beşe eksi dört noktası olmuş oldu. Bu noktanın da koordinatların toplam benden isteniyor arkadaşlar. Eksi beş ile eksi dörtü topladığımda sonuç eksi dokuz olacaktır.